Yüce Rabbimiz bizlere dua etmemizi ve dualara icabet buyuracağını bildirir. Rabbiniz buyurdu ki, bana dua edin, size karşılık verip duanızı kabul edeyim. Bir kul dua ettiğinde Allahu Teala ona ya istediğini aynen verir ya da ondan denk bir kötülüğü giderir. Ama asla karşılıksız bırakmaz. Allah kuluna üç şekilde cevap verir. Evet der, istediğini verir. Hayır der, daha iyisini verir. Bekle der, en iyisini verir. Yine bir hadiste Efendimiz, dua etmenin önemine şöyle işaret eder. Allahu Teala'nın fazlından, cömertlik ve ihsanından isteyin. Zira Allah kendisinden istenmesini sever. İbadetin en üstünü de dua edip kurtuluşu beklemektir. Neden duasız bırakıyorsun dilini? Kapıyı çalmadan açılmasını bekleyenlerden misin yoksa? Allah yardım etmek dilerse bize yalvarmak ve münacaatta bulunmak meylini verir. Gönlünü daraltan, seni yeşerten, geliştiren, yüzüne gül rengi veren, seni duaya zorlayan da O'dur. Duanı kabul edip dileğini veren de O. Dua, ubudiyetin ruhudur ve halis bir imanın neticesidir. Çünkü dua eden adam duasıyla gösteriyor ki, bütün kainata hükmeden birisi var ki, en küçük işlerine ıttılağı var ve bilir. En uzak maksatlarımı yapabilir. Benim her halimi görür, sesimi işitir. Öyleyse bütün mevcudatın bütün seslerini işitiyor ki, benim sesimi de işitiyor. Bütün o şeyleri o yapıyor ki, en küçük işlerimi de ondan bekliyorum, ondan istiyorum. Dünyaya ait büyük bir derdin olursa, Rabbine dönüp, benim büyük bir derdim var, deme. Derdine dönüp, benim büyük bir Rabbim var, de. Her peygamber, sabır ve namaz ile haktan isteyiniz mealinde ayet getirmiştir. Aklınızı başınıza alın da muratların hasıl olmasını başkasından değil Allah'tan isteyin. Suyu kurumuş bir dereden değil Allah'tan temenni eyleyin. Eğer başkasından bir şey istersen verecek olan Allah'tır. Çünkü onun eline cömertlik meyli veren yine O'dur.
Zat-ı Sübhanisine itaat etmekten yüz çevireni bile, verdiği altınlarla Karun yapan Allah, ona itaat, ibadet ve teveccüh edersen sana neler vermez. O halde ey Allah'ın sevgisine ulaşmayı isteyen insan, basiret gözüyle etrafına bir bak ki, eğer sana bir kimse 2 dirhem verse veya bir elbise giydirse, yahut ihtiyacın olduğu sırada bir işini görüverse, ömrün oldukça ona karşı muhabbet edip, adı anıldıkça hayır dualar ederek onu översin. Halbuki onun sana iyilikte bulunması yine de Hak Teâlâ'nın dilemesiyle ve onun kudretiyle meydana gelmiştir. Nice ihlas sahibi vardır ki ağlar, sızlar, dua eder. Duasındaki ihlas dumanı da göğe kadar gider. Bunun üzerine melekler Allah'a sızlanmaya başlarlar. Ey her duayı kabul eden, ey sığınılan Allah! Mümin kulun yalvarmada. Onun senden başka dayandığı yok. Allah buyurur ki, bu onu horlamak için değil. Ona geç ihsan etmem onun faydasınadır. İhtiyacı onu gafletten ayılttı, bana çevirdi. Saçından tuttu, çeke çeke benim tarafıma getirdi. Dilediğini verirsem yine döner, o oyuncağa kapılır, gaflette boğulur gider. Allah birdir, başka şeylere müracaat edip yorulma. Onlara tezellül edip minnet çekme. Onlara temellük edip boyun eğme. Onların arkasına düşüp zahmet çekme. Onlardan korkup titreme. Çünkü sultanı kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun, hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtuldun. Ey zavallı insan! Bu düşüşlerden, bu hallerden sakın ümitsizliğe kapılma. Gizli gizli o kadar çok dua et, geceleri o kadar çok ağla, inle ki, sonunda 7 kat gökten kulağına kurtuluş sesleri gelsin. Allah bize yardım etmeyi dilerse kalbimizi dua ve niyaz tarafına meylettirir. Onun için ağlayan göze ne mutlu, onun için tutuşup yanan kalbe ne saadet. Tembelliği bırak da yıldız gibi geceleri yol al, ibadetle meşgul ol. Sen manen göklere yükselmişsin, yeryüzündekilerden ne korkarsın?
Karıncaların sesini duyan elbette gönüllerin feryadını da duyar. İlahi, bana yardım et, ancak senden yardım diliyorum. Ancak sana tevekkül ediyorum. Başkasına bırakma beni. Yalnız senden istiyorum. Hüsrana uğratma beni. Senin ihsanını istiyorum. Mahrum etme beni. Senin büyüklüğüne sığınıyorum, uzaklaştırma beni. Kapında duruyorum, kovma beni. Ey Kerim Allah, ey Gani Sultan! Dertliyiz, senden umarız derman. Lütfuna had yok, ihsanına payan. Dertliyiz, senden umarız derman. Gerçi kullarda masiyet çoktur. Rahmetin Mevlam dahi artıktır. Gayrıdan bize hiç medet yoktur. Dertliyiz, senden umarız derman. Gel demez isen biz günahkara. Bir adım kadir mi ki yol vara? Çare yok, senden olmasa çare. Dertliyiz, senden umarız derman. Allah'ım, nefsimi sana teslim ettim. Yüzümü sana döndüm. İşimi sana ısmarladım. Sırtımı sana dayadım. Bütün işlerimde sana itimat ettim. Senden korkarak ve senden isteyerek. Senden başka sığınak yoktur. Ancak sen varsın. İndirdiğin kitabına ve gönderdiğin peygamberine iman ettim.